Bir şey. Onun için Bediüzzaman Hazretleri'nin şu zamandaki şu gençliğin altmış yetmiş sene sonra, tabi o kendi döneminden hesap edersek yüz sene bu gençliğin imanını korumsa bir gençlik var ki harama falan bulaşmadan tertemiz ehl-i sünnet üzere kalabiliyor. Bu bir tasarruf ister. O, o zatın manevi tasarrufun devam ettiğini gösterir. Ben bunu itiraf ediyorum. Ben çünkü bu kadar kitap okuyorum. Bu kadar evliya görmüşüm. Ben bunu tasarrufu olmayan bu şu anda böyle bir gençlik devam etmez. Hangi var? Bu kadar hoca var, alim var. Kimin gençliği var? Çok az kimselere gençliğe tesir edip elli sene, altmış sene, yüz sene sonra devam edebilme nasip olmuştur. Ama ondan etkilenip de hala ehl-i sünnet itikadını koruyan bir nesil, bir gençlik varsa ki Üstad Hazretleri'nde bu çok yaygın bir şekilde. Efendim birçok vazifede de görev almışlar. Vatanımıza, milletimize de hizmet etmişler. Hepimize de faydaları olmuş. Allah onlardan razı olsun.